Merhaba arkadaşlar, Ahmet Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar serbest takılmacanın 6. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz arkadaşlar sizlerle Chapman 16 oynayacağız. Arkadaşlar ben bir 2 2 3 gün mü 2 1 2 gün mü 2 3 gün mü arkadaşlar video atamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim. <clears throat> Zaman bulamadığım için arkadaşlar tatilde atamadım, kusura bakmayın. Bugün sizlerle arkadaşlar işte Chapman 16 oynayacağız. Ben bu oyunu arkadaşlar hileli indirdim. Ya ben bu oyunda ben tabi hilesiz de yani gerçekten böyle 2-3 kupa aldım yani toplam yani 5 kupam vardı. 2017'ye kadar oynamıştım orada 2-3 kupam vardı. Fenerbahçe ile Şampiyonlar Ligi finalini aldım bak. Yani kazandım arkadaşlar, yemin ediyorum. Benim şakam yok. Gerçekten. Şimdi arkadaşlar Face'te olduğunuz zaman arkadaşları gösteriyor. Ben de arkadaşlar da birinci miydim? Ya tabi oyuna başladığım zaman sıfırıncı yapıyor ama eski hesabın olsa daha çok güzel olur arkadaşlar. O zaman yine birinci oluyorsun. Ben bu oyunu arkadaşlar dedim hep böyle ücretsiz işte hilesiz oynadım. Bir kere de dedim hileli oynayayım. Tabi Chapman 15'te de tabii ki de hileli oynamıştım. Bunda da ikinci mi üçüncü kez hileli indirişim. Dedim hileli de biraz tanıtayım arkadaşlar. <clears throat> Şeye baktım, İngiltere Ligi'nde Leicester City'yi aldım. Çünkü Leicester City'yi istedim. O çünkü şampiyon oldu dedim. O da 72 overall mıydı neydi arkadaşlar takım reytingi. Nedense arkadaşlar hani Face'ten diyor ya, ya kod kullan ya da bu şey antrenörlük rozeti şey 10 level olsun ya da Face burada yazıyor zaten antrenörlük rozeti için 5 arkadaş davet edin. O da Face'ten ediyorsunuz. Tabi ben onu arkadaşlar hilesiz de yapıyorum. Hilesiz de tabi 5 arkadaş çağırıp istediğim takımı yönetebiliyorum ama hileli de olmuyor arkadaşlar. Face'e falan filan hiç bağlanma yok arkadaşlar. Burada da düşündüm. <clears throat> Dedim İngiltere Ligi'nde böyle hep arkadaşlar bu AFC Bournemouth'dan daha hepsi antrenör rozeti. Sadece bu 69 rating. Dedim ben bunu şey yapayım arkadaşlar işte. Hileli yapayım. Burada da takım zaten yani takımdaki bu 80'ler falan filan 70'lerde de işte hileli olduğu için arkadaşlar öyle. Ben arkadaşlar PES 16'da efsane olundu arkadaşlar bu takımı yapmış. Bu takımın ismi de eski takımlar koymuşlar. Hani Chelsea, London FC falan filan koymuşlar. Ya dedim bu hangi takım? Aa, yanlış oldu arkadaşlar, ben hemen geliyorum.
Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla bütün sekmeleri kapattım. Tabletin ana sayfasına geldim. Kaldığımız gibi yerden arkadaşlar, kaldığım yeri de unuttum. Yani arkadaşlar hileli de işte doğru, efsane oyundaydım. Efsane oyunda da işte bir takıma koymuşlar. Ben zaten forvet oyuncusu oldum. Ya dedim o hangi takım dedim. Eski, eski, eski isimler var. Tabii ki Capman 16 indirince de bu takıma geldim. Baktım oradaki oyuncular burada da var. Demek ki Wolverhampton'u bana vermişler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçelim istiyorsanız. 3 dakika konuştum. Evet, Wolverhampton Reading maçımız var. Dostluk maçı. Daha ikinci maçım değil mi? Çünkü arkadaşlar zaman bulamadığım için hiç bununla oynayamadım. Bak işte her dostum. 4-4-2 atak oynatıyorum. Yoksa öbür türlü hiç oynamıyorlar. Ve maçımıza geçelim. Ses kısmayı unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şunları hemen ayarlayalım. Wait. Wait. Zanilex. Ya arkadaşlar Roman ve çünkü oradaki oyuncuların hiçbiri burada yok. Önceden de bakmıştım. Aa, oyuncunun overall'ı şey yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben ne yapıyorum? Taktikleri kontra, pas verme karışık, top çalma dengeli, tempo hızlı. Hızlı tempo yaparım ki daha çok atak oluşturabilirim. Gelişmişte de arkadaşlar ofansif karışık, pres orta, uzaktan şutlar sık sık. Arkadaşlar oyun tabi bazen bazen yapıyor. Duran toplarda da orta çıkarma yapıyor arkadaşlar. Uzaktan şutlar sık sık yaparsanız gol atma ihtimaliniz daha da yani yüksek. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar bunu da aklıma geldi. Tabi ben önceden demiştim serbest takılmaca moduna işte serisine başladığınızda birinci bölümde hem oyunların taktiğini vereceğim. İşte şu anda taktik veriyorum. Uzaktan şutlar arkadaşlar sık sık yaparsanız oyuncularınızın gol atması ve uzaktan şutları daha yüksek. Yani sık sık olursa yani daha iyi bir yani daha iyi bir işte gol atma ihtimaliniz %90 yükseliyor. Evet. Şut dedim. İşte yani 85, 86, 50, 6 arkadaşlar. Evet. Ben sadece arkadaşlar bunların hepsi oyunun şeyi. Ben sadece orta yapma da oyunun şeyi. Ben uzaktan şutlar ve duran topları şey yapıyorum. Oyunu hızlı yapıyorum. Özellik görevinde yaparken arkadaşlar.
Yani şu olur, top nerede, hangi takımda, öyle bakabilirsiniz. Ve ikinci gol de geliyor. Ve gol geldi. Mükemmel şu an Wilson'un Surman'ınki de. Surman. Vur Surman al hapsi. Al hapsi. Al hapsi. Wilson atacak. Wilson. Wilson dar açıda. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Ben oyunda gol attık. Yine üçüncü golümüz. Ve ben neden oynuyorum? Şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi ben Barcelona'yı, ben Real Madrid yönetiyorum. Kaleci Lux diye bir kaleci. Onu da tanıyorum. Arkadaşlar adam 68'lik maçın adamı seçildi. Gol atamadı. Ve 3. golü de attık. Adamsın Afene. Arkadaşlar yani maçın adamı seçildi mi seçilmedi mi bilmiyorum ama çok iyi bir kurtarışlar yaptı. Bakıyorum benim kaleci Keylor Navas'ıma. Hiçbir şey yaptı yok. Çok çok az kurtarış yaptı. Ama şu Lux yani böyle arkadaşlar takımınızın reytingi 68 ya da 69 olursa ya da 70 olursa Lux almayı çok hani şey yapın arkadaşlar. Yani öneriyorum size Lux'u. Çok iyi bir kaleci arkadaşlar. Şimdi 69'dan 70'e çıkınca artık yani o kaleci alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben Barcelona'yı, ben Real Madrid yönetiyorum. Kaleci Lux diye bir kaleci. Onu da tanıyorum. Arkadaşlar adam 68'lik maçın adamı seçildi. Gol atamadı. Ve 3. golü de attık. Adamsın Afene. Arkadaşlar yani maçın adamı seçildi mi seçilmedi mi bilmiyorum ama çok iyi bir kurtarışlar yaptı. Bakıyorum benim kaleci Keylor Navas'ıma. Hiçbir şey yaptı yok. Çok çok az kurtarış yaptı. Ama şu Lux yani böyle arkadaşlar takımınızın reytingi 68 ya da 69 olursa ya da 70 olursa Lux almayı çok hani şey yapın arkadaşlar. Yani öneriyorum size Lux'u. Çok iyi bir kaleci arkadaşlar. Şimdi 69'dan 70'e çıkınca artık yani o kaleci alabilirsiniz.
Ya arkadaş. Bir dedik bir gol attırmayız. Gol attırdık ne? Lan şuraya bak 70 oldu be. Şu 90 artılar verilmese var ya Beşiktaş'ta 10 dakika sonra 90 artıları vermese maçlar 80 dakika oynasaydı yemin ediyorum Fenerbahçe şampiyon. Beşiktaş'ı da tebrik ederim şampiyon olduğunu. Oldular. Yani veririm. Bulmuşum oyuncuyu vermiyorum. Lan yürü git. Boşuna yalvarmayın, çok az para. CSKA Moskova'da arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Avrupa Euroleague şampiyonu oldu. Yani yapacak bir şey yok. Kader böyle yazılmış Fenerbahçe basketbol içinde. Ama o teknik direktörün ismi Obradovic miydi neydi? Diyor ben bu kupayı almadan bir yere gitmem. Yani biz o kupayı alırız. Şimdi tamam. Galatasaray kupayı aldı. Euro kupa aldı. Tebrik ederim. Ama yani Fener'le de dalga geçmesinler. Chelsea'de ah veririm. Yani elimizden gelenin en iyisini yaptık. Yapacak bir şey yok, olmadı. En iyisi arkadaşlar. Abi şöyle yaşlı oyuncuları vermeyin diyorum ya. Anlamıyorlar ya. Verin 31-32. Tamam ben onları alırım da 34-35 ne ya? Allah'ım. Allah Allah ya. En sevmediğim ya. Yaş ne olacak? 26-27 olacak arkadaşlar. Ya da 30 olacak. Yoksa oynayan yok ya. Hep yavaş oynuyorlar. Çileden çıkarıyorlar adamı. O zaman da çok sinirleniyorum. Ben size Agüero'yu mu verin dedim lan. Şuraya bak. 30 milyon olmuş. Ne diyorsunuz abi siz ya? 10 milyon hadi. Hepsi de bizim oyuncu zaten. Şuraya bak Borhan. Şunu alabilirim. Yani bakınız. Baktık şu an. 70 bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bunu alacaksın 80'lik ya. Adamın dibi ya. Hadi onlara teklif verdik doğru. Git. Ana 38 yaşındaymış. Vereydim giderdi la. Olmadı. Rodriguez'e ben iki kişiye teklif verdim. Bunlar çok iyi oynadığı için. Callum Wilson 5. Oo Fener oldu. Lan Fener'e ben kimi vermem ulan. Fener'e bunu vereceğiz. Yazık olur. 60'larda olduğu için, 70'lerde olduğu için. Ve Fener hem de yani kusura bakma. Yanlış bir teklif yaptım.
Şimdi hepsini transfer listesine sokacağım. Kim alıyorsa alsın. Boruç. Yürü git. Transfer listesine koy. 7 milyondan fazla istiyorum. Dur, daha bunun devamı da gelecek. Durun. Buna en az 14 milyon. Çok. Yazık. Buna da verelim ya. Buna da 3 milyon. 2.8 milyon diyelim. Yazık ya. Üstüne ne alıyorsanız alın. Buna da 5.5 al, 5.5 milyon. Simit. Simit. Aa, Simit'i çok severim. O da 6 milyon olsun. Adam simit. Adam simit ya. Bunu vermem. Buraları verdim, oraları vermem. 97 uzaktan şutları varmış lan. Oğlum bu var ya uzaktan bir şut çekse lan şuraya bak. Adam simiti bir koy şuraya. Ya da forvete koy. Bak King'in bile uzaktan şutları 70 abi, ne diyorsunuz ya? Uzaktan şutları 97, siz ne yapıyorsunuz ya? Bu ne abi ya? Vallahi ya. Uzaktan şutları 78 ne ya? 78 ne? Bu kadar diyelim, ne diyelim bak. Bu Roma kulübünden kiralık. Buna bir şey yapamıyorum. Bu kadar. Evet. O Sabri Sarıoğlu Beşiktaş'a satmışlar. Benik Afombe. Ben daha bunu satayım diye bir şey demedim ki arkadaş. Hemen teklifi kodunuz. Afobe'de 18 milyon. Var mı bir şey diyeceğiniz? Ha, var mı? Minix. Tamam, bunu veririm. 1 milyonunda şey olmaz. Ben size borçtan ne dedim? 7 milyon istedim. Siz bana 2 milyon veriyorsunuz. Mal mısınız oğlum siz? Mal mısınız lan? Ben bundan 5 istiyorum mu bana bir 5? Allah'ım ya. Hepsi geri zekalı bunların ya. 60 milyon. Sen bize 3 sezona gel. Ne çok işim olacak. Baklava. Baklava la baklava. Baklavayı kes. Şimdi canım çekti ya.
Oo 5 oldu, 4. Ha 4 oldu. Glenn Murray. El Piçik. Piçik. Affo be 8 milyon haz demişsin. Ama olmaz ki böyle. Olmaz ki böyle. Olmaz böyle. Olmaz ki böyle. Olmaz ki böyle. Olmaz ki böyle. Yeni genç oyuncu Glasson. Adam ya. Kaleci değil mi? Allah belanı versin. Ya ben kaleci istemiyorum. Bana niye kaleci veriyorsunuz ya? Alıp satarım ya. İyi para ediyor mu lan sen? Kaleci. Yeni geldi. Nı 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 8 milyona diyormuş. 16 milyona koy. Ne yapayım? 16 yaşında 16 milyon koy. Rach'i niye oynatmıyorsun? Frank lan nerede şu? Şey. Simit'i oynatacağım. Simit lan daha iyi. Sen kimsin lan Francis? 30 yaşında. Domuz şuradan bir şut çekse uf kaleyi yarar ya. Yine ses arkadaşlar unuttum. Ondan bağırarak konuşacağım. Ve oyun bölgesine giriyoruz. Ve Muray Fire. Muray. <laughs> Muray'a benzettim. Hadi be. Arthur. Oh my god. Resul. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben hilesiz oynadım. Bir mağlubiyet bile görmedim. Yemin ediyorum bir mağlubiyet bile görmedim. Gördüğünüz gibi 2 tane 2 tane tane vermiş oldum. 2-3 tane beraber, 3 tane beraber, 0 mağlubiyet. 32 maçı kazandım. Hem de Fenerbahçe yönetimi. Yani Fenerbahçe yönetimi. Buradan Fenerbahçe yönetimine sesleniyorum. Sesimi duysunlar, duymasınlar. Şu anda tableti şey yapıyorum.
Şu an konuşma yapacağım. Bakınız. Ben kaleye Buffon'u alarak, İbrahimovic'i alarak, Candreva'yı alarak ve nasıl desem Xabi Alonso'yu alarak. Ben öyle takımları yani çok çok yani oyuncu aldım ama unuttum yani. O ilk dördünü biliyorum. İlk üç işte Buffon, İbrahimovic, Candreva, bir de Xabi Alonso, bir de onun yanına Yaya Toure. Şimdi yönetime sesleniyorum. Şu 5 oyuncuyu transfer edin. Siz de böyle sıfır mağlubiyette karşı karşıya gelirsiniz. Ya tamam. Yine en az bir mağlubiyetiniz olur ya da iki mağlubiyetiniz. Bakın ya o oyuncularla tamam çok ilgilenmiyorum. Ya umurumda değil. Yaşlı maçlı adam diyorsunuz ama o adam hızlı koşuyor ve çevik ve kuvvetli bir oyuncu. Tamam, Xabi Alonso da çok yavaş koşuyor. Biliyoruz ama yani o 5 oyuncuyu transfer etsin. Ben ne diyeyim? En az bir mağlubiyeti olur. 3 tane de 2 tane de beraberliği olur. Fenerbahçe 2016-2017 sezonunun şampiyonu olur arkadaşlar. Tamam, Feghouli de alın. Feghouli'nin de katkısı olur ama yani bu ilk beşini bir transfer yapın. Sonra da ne yapıyorsanız yapın. Yani bu kadar. Tamam, çok pahalı tutuyor ama yani yapacak bir şey yok. Bütçenize göre bütçenizi bir ayırın Fenerbahçe. Şu ilk beşine bir parayı ayırın. Kabul etmezseler de yapacak bir şey yok. Çok büyük ücretini de sunmayın. Tabii ki bunlar benim sesimi dinlemeyecek ama ben boş boş konuşuyorum ama belki dinlerler. Belli olmaz. Ve başlıyor. Ve maçımıza devam edelim.
Lan oğlum Facebook maçına mı yaşa? Şerefsiz. Şöyle Bruno Alves kendi kalesine attı. Sinirlendim, 2 gün üzüldüm ben. Bizim takıma nasıl yenildik ya? McDonald's mı? Lan bu kim? Bunu sat oğlum. Ben iyi de bunu şey. Oyuncuyu serbest bırak. Ben ne yapayım McDonald's'ı? Yürü gitsin ya. Şu umurumda bile değil ya. Lan 5 milyon fazla verdim. Ver şunu hayrını gör ya. Ver şunu hayrını gör ya. 22 milyon veriyorum daha ne istiyorsun ya? Ver şunu hayrını gör ya. Sen gidip Philip Lam'ı alacağım bak. Bununla Soriano geldi hayvan. Şerefsiz. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Adam 91 ne istiyorsunuz ya? Sen de eşek gibi geleceksin. Yok öyle dünya ya. Daha çok para veririm. Tıt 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 tıt. Cover diyorum. French de hayır diyorum. Max Gabriel. Tam tamına. 14 milyona transfer listesine koyuyorum. Tıt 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 tıt. Bak transfer listesi. Minx. Aa gittin mi? Aa yürü git. Paramız 40 milyon mu? 30 milyon oldu. Tamam ben buna Philip Lam'ı alırım. Laham. O da yok lan, İbrahimovic'i alalım. Öyle saatten önce Zlatan İbrahimovic. Ben buna 16 milyon veriyorum. Eşek gibi geliyor yani. Yani ağzımı bozdunuz. Diyecek bir şey kalmadı. 24 oldu. Hastayım arkadaşlar, çok hastayım. Bu ne lan böyle 12 tane? Şüş. Düt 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 düt. Jok jok. Jok'a teklif gelmiş Jok. Ne siteye git. Yürü git. Yürü git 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 git.
Lan ben adam siptibi vermem lan. Yine ben onun transfer listesine olmuş. Tamam Glass'tan yürü gidebilirsin. 12 10 milyonun üzerinde olsun bir şey. Wilson sen de git lan. Neyse. Yürü git. Daniels sen gitme. Sen dur. Çok mu istiyorsun Chelsea? Hayır çok mu istiyorsun? Geri zekalı. Lan oğlum vereceğim adamı. 80 70'lik çıkacaksan ağlayacaksın, oynatmayacaksın. Ben ne yapayım? Arthur'ı satacağım. Herkesi satacağım. Çok güzel bir şey olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. 25 dakika konuştuk arkadaşlar. En çok çektiğim videoların dakikalarında Chapman 16'da ikinci sırada alıyor arkadaşlar. Birincisi Minecraft. Evet arkadaşlar, çok iyi bir video olmuştur arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. ERZ neydi ya? ERZ King Comic değildi. İsmi bir değişik. Tam ERZ King Comic de. ERZ Gaming mıdır? Ya unuttum arkadaşlar ismini. Onun ismini biliyorum. ERZ Gaming mi? Ya söyleyemiyorum. İngilizcem biraz kötü olduğu için arkadaşlar. Söyleyemiyorum. Onu açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Tabii kendi kanalımız Ahmet Oyunda'ya abone olun. Cengizhan Yağız Kuzenimin kanalına abone olun. Çok çok Clash of Clans videoları çekiyor arkadaşlar. Tabii ki de Alpo'da abone olun arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Intro dediğim gibi bir hafta sonra gelecek ama yani inşallah 3-4 güne biraz hazırlayacağım. Zaman bulamadığım için onu da yapamadım. Facebook sayfası en az böyle 25-20 güne açıklayacak arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.